Evet arkadaşlar, bugün Squid Game beş taş oynayacağız birlikte. Hemen oynayalım da ben on beş saniyeli almışım. Onu bir yüz seksene bir ayarladım. Evet arkadaşlar, ayarladım. Şimdi ben şu üç oynarım beş taş. Ay. Şunu yaptım. Yaptım. ikideyim. Durun arkadaşlar, kafam karıştı. Evet. üçteyim. dört. beş. beş böyledir arkadaşlar. Ama Squid Game'de öyle değil. Ben normal olarak oynuyorum. Şimdi altıncı leveldeyim de taş yok. Buldum. Böyle olur. Bizi ben yedinci seviyede yarattım. Aslında yok da ben yapıyorum yine de. Evet arkadaşlar, bugün bu kadardı beş taşımız. Ama size bir kılıfını da göstereyim. Kılıfı çok iyi. Ben boyadım bir de. Bakın ben yap buraları ben boyadım. <laughs> Kesinlikle güzel oldu. Neyse, bay bay arkadaşlar.